Ayrılmak zorunda kaldık ya. Zaten birkaç kişiden böyle aldattığını falan söyleyenler oldu. Artık onu da duyunca iyice çıldırdım. Ya bitmesi iyi oldu. Evet abi haklısın. Artık nereye giderse gitsin. Cehenneme kadar yolu var yani. Tamam. Tamam abi. Tamam abi görüşürüz.
Ne olmuş?
Bilmem ne olmuş. Estağfurullah böyle acayip bir şey olmuş. Birader dalga mı geçiyorsun?
Yok canım, niye dalga geçeyim? Durumu tam anlamadım.
Neyse kızdan ayrıldım işte.
Neden ayrıldınız? Anlat. Merak ettim valla.
Kızın bana yapmadığı kalmamış. Haberimiz yok. Sağdan soldan duyuyoruz hep.
Kendi gözünle görmeden de çok da şey etmeseydin bence be.
Yok olmaz birader. Bir kere midem bulandı. Uzaklaştım.
İnsanlar arayıp bulamıyor. Sen elinde kızdan ayrılıyorsun. Bu nasıl iş?
Yaşarsan anlarsın. Bilmeden yorum yapma bence.
Yine de saçma geldi, ne bileyim. Anlatsana biraz. Kız nereli? Neye benzer? Ne yapar?
Hayırdır niye? Kızı beğenirsen üzerine mi alacaksın?
Muhabbet olsun diye. Konuşmak iyi gelir diye dedim. Yani yanlış anlama.
İyi öyle olsun. Buralıydı. İşte çok konuşuyor. İşte boyu 1.85 civarında. Saçları mavi renkteydi. Benden biraz uzundu yani. Aslında şimdi düşündüm de biraz salaklık etmişim galiba.
Yok artık. O değildir. İnşallah değildir.
Nasıl yani? Senin düşündüğün kızın adı neydi?
Adı...